Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Ne var ne yok arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız arkadaşlar, Mersin'in sıcağı geldi artık. Şimdiden sonra havalar baya baya ısıdı. Mersin'in sıcağı da çekilmez yani ama ne yapalım, çekmek zorundayız. Arkadaşlar size öyle bir şeyler göstereceğim, öyle bir şeyler göstereceğim. Böyle bu çiçeklerim mahvolmuş. Kalanşolarımı tüm unlu bit almış arkadaşlar. Görememişim, çiçeklerin arasına sık sık koyduğumdan saksıları görememişim. Ancak saksı düşünce gördüm arkadaşlar. Gel bakayım Nuriyeciğim, kameramanım Nuriye yine. Nuriyeciğim, hep sana selamlar gönderiyorlar takipçilerim. Seni çok seviyorlar. Sesinden gene seviyorlar seni. <laughs> Ben de şöyle oturayım bakalım. Evet. Arkadaşlar dün şu kalanşomu elimden düşürdüm. Bahçeyi düzeltiyordum. Elimden düşürdüm. Elimden kırıldı ama ne göreyim ki. Şöyle şuralara gel göster bakayım Nuriyeciğim.
Dün gece mi?
Dün akşam. Ya arkadaşlar böyle yer mi şey ya, Allah aşkına şuna bir bakın ya. Yani ucundan ucundan böyle kırılan şeylere bir bakın. Arkadaşlarım, canlarım. Şunları görseniz bir şunlara şunlara şuraları. Nasıl yemiş arkadaşlar. Şuna. Şuna bir bakın, unlu bit. Şöyle nereyle göstereyim.
Bu unlu bit mi?
Evet.
Şu beyazlıklar.
Evet evet Nuriyeciğim. Evet. Şöyle alayım. Gözüm de görmez uşak, körüm ben, kör. Tövbe yarabbim, tövbe estağfurullah.
Pamuk gibi bir şey.
Aha arkadaşlar görüyor musunuz bunun ucunda? Böyle unlu bit olmuş. Arkadaşlar yapraklar kurumuş. Benim haberim olmamış. Başka çiçeklerim de yok. Şöyle bak bak nasıl yapışkan yapışkan. Şuna bak. Şuna bak. Başka çiçeklerim de yok arkadaşlar. Sadece kalanşolarımda. Şuna bak. Arkadaşlar şunu gösteriyorsun değil mi şöyle yapışkanlığını?
Hı hı.
Allah'ım ya Rabbim ya. Bu nedir ya Allah aşkına ya? Elime aldığım zaman da çok yapışkan bir hali var bunun. Şöyle.
Şurasında bir şey var. Bu ne?
Ya neyse o boş ver de şöyle bakın arkadaşlar.
Kıl mı?
Ya bir gördüm ki böyle olmuş. Bir üzüldüm, bir üzüldüm. Bu kırılanları atacağım zaten de arkadaşlarım. Canlarım, ciğerlerim. Şöyle bak, kökte bile var, kökte kökte. Şöyle keseyim bir.
Şuna bakın arkadaşlar, kök ucunda bile unlu bit var. Oo, şuna bir bakın. Şöyle yaprakları alayım. Tam gösterelim arkadaşlara. Arkadaşlar demek ki tam unlu bitin olma zamanı. Böyle havaların ısınma şeyiyle ben öbür çiçeklerime geçmeden Allah'ın izniyle bunun çaresine bakacağım şimdi birazdan. Şöyle bir ilaçlama yapacağım bütün çiçeklere. Ben şimdi bunları böyle atacağım artık, daha dikmem de yani, böyle gördüm ya. Daha dikmem de artık. Şöyle kafasını da özünü daha yemiş ya. Allah'ım ya, böyle bir şey olabilir mi? Şuna bak, şuna şuna şuna. Şuna. Te ucundaki çiçek açan yerleri yemiş arkadaşlar. Ben de diyorum ki bu kalanşolar diyorum niye çiçek açmıyor acaba diyorum. Ne bileyim ben böyle bir şey olduğunu. Şöyle çiçekleri araya koydum. Ben de hep bunlar çiçeklerimin arada. Ben de dedim ki bu çiçekler dedim kalanşolar dedim elimden arkadaşlar evin önüne şey yapıyorum, düzenliyorum, tekrardan biber falan dikiyorum artık. Dedim ki bunları kaldırayım da dedim ben dedim başka yere koyayım. Ay bir kaldı elimden düşmese yine görmüyorum ha. Elimden düşünce gördüm. Elimden düşmese gene haberim yok. Şuna bak, hep kök atmış, ne güzel ya, Allah'ım yarabbim. Kıyamıyorum ya, vallahi çok üzülüyorum ama ne yapayım. Mecburum yani ben bunu budamaya. Ama böyle sağlamlarından da dikeceğim yani. Bak. Şuna bak. Sağlamlarından da dikeceğim arkadaşlar. Tamamen kesip atmam. Yani çünkü o kadar emek vermişim ben bunlara. Bir de çok seviyordum bunlar, beyazı bilmem neyi ayrı ayrı. Şöyle yaşlıları alayım. Tazeleri kalsın bari ama ilaç hep köklatmış. Ya kalmamış ki hangi birini keseyim ya. Vallahi gerçekten hangi birini keseceğimi şaşırttım. Çok üzüldüm çünkü ya. Yani bir arkadaşlar bir bu olsa yüreğime batmayacak ha. Yani hepsinde var, hepsinde. Hepsinde var böyle.
Evinize asfalt dökmeye gelebilirler.
Evet arkadaşlar, asfalt dökülüyor. Çünkü bizim bugün burada kaç gündür çalışma var. Doğru dürüst video da çekemedim. Aslında videoyu dün çekmem lazımdı. Beni göster. Videoyu dün çekmem lazımdı arkadaşlar. Buralarda yol yapılıyor. Evlerin önlerinde neyde. O kadar böyle şey sesler var ki çok felaketti. Çekim yapamadım dünden. Bir gün sonraya kaldı çekimim. Arkadaşlar bu sarı açıyor. Bunu buradan keseceğim. Şöyle. Ama tabii ki bunu da dikeceğim ama şuna bak. Bunun arada böyle bir acayip olmuş.
Bunları da böyle sağlam yerlerini şimdi başka yerlere dikeceğim arkadaşlar. Bunu artık aldım böyle. Bakım yapıyorum. Ya nasıl üzüldüm, nasıl üzüldüm bir bilseniz. Şöyle çekeceğim artık. Nuriye çiçekleri bile çekiyoruz ama hüsran olmuş, gözümüzün önünde görmüyoruz kız.
<laughs> Evet.
Vallahi ya. Ne yapacağız bilmem uşak.
Hadi sen görmedin. Ben de mi görmedim ya?
He hadi Nuriye sen görmedin, ben niye görmedim? <laughs> Ya Nuriye Allah razı olsun kızım senden, teşekkür ediyorum.
<laughs> Rica ederim.
Her şeyimle ilgileniyorsun yavrum benim. Canım Nuriye'm.
Rica ederim Emine teyzem.
Takipçilerim demiş Allah Nuriye'yi sesini sevdiğimiz, sesini seviyor senin. Takip ediyor mu hiç benim yorumum?
Evet, bazı yorumları görüyorum.
Bazı sana yazılan yorumlara da cevap ver bari kızım.
Evet, veriyorum zaten.
Ha, cevap verse. Şimdi ben tamam başım üstüne selam söyle falan diyorlar. Başım üstüne diyorum ama ne kadar da isim olarak unutuyorum.
Hmm.
Herkes yazdı mı işte karıştırıyorum yani. Biraz kafa gidik benim. Yaşlılık böyle bir şey demek ki. Onun için Allah Allah vallahi bunalıma koydu bu çiçekler beni ya. Şunu da şöyle dur bari. Bir de şunu geçelim. En olmayacak olan arkadaşlar açık yerde bu. En açık yerde buna bile gelmiş yani açıkçası.
Nerede?
Bunda da görmüştüm dünden. Bak şu sık yerlerde. Şöyle bak.
Aha.
Bak buna bile gelmiş. Böyle bir şey yok arkadaş. Şöyle hem bakımını yapıyorum. Hem de bir ara arkadaşım biri demiş ki hiç abla kalanşo çekmiyorsun, kalanşo videosu demiş. Çekeceğim, çekeceğim, çekeceğim derken iyice bitlendi de ondan çekiyorum arkadaşlar. Ben de çok vurdum duymaz bir kadınım bazen. Ama tabii ki zamanım yok. Her şeye ince ince bakamıyorum çordan çocuktan. Pelingil hiç bana video çektirmiyor doğru dürüst. Şimdi babası götürdü de. Bir yerlere götürdü babası. Ben dedim çekim yapayım bari dedim. Onlar gitmiş iken dedim. Pelin var ya anamı ağlatıyor benim. Çiçekleri mahvediyor tip. Nuriye'nin elinden telefonu istiyor çekim yaparken.
Ver.
Onun için mecbur kalıyoruz Pelinsiz çekmeye.
Sinirlendiğinde çiçeklerin ufak ufak yapraklarını kopartıyor.
Evet. Sinirlendi mi çiçekleri de kırmaya çalışıyor. Kırıyor yani açıkçası. Pelin'i hiç sinirlendirmeyeceksin. Sinirlenmeye gelmez. Çok sinirli bir çocuk. İyi has ama çok sinirli.
Evet.
Evet, bu da böyle. Arkadaşlarım, canlarım, ciğerlerim. Şöyle bir ilaç aldım ben. Şöyle böcek falan, üstünde böcek falan yazıyor.
Dur şöyle.
1 litre suya bir kapak koyuyorsun, yani şu kapakla. Ben yapmıştım. Şimdi bir tekrardan yapmayacağım. Şöyle bir kapak döküyorsun suya. Ondan sonra ama çalkalıyorsun iyiceme. Ondan sonra ama veriyorsun. Bunun içine ben biraz o gün böcekler için şuralarda hamam böceği falan vardı. Onun için yapmıştım. Ya kurudur ya düzeldir. Öyle bir ıcık ıcık vereyim bağlım.
Uzaktan uzaktan.
He. Ya iyileştirir. Bakalım nasıl olacak. Ama vermek de zorundayım. Çünkü çok, gerçekten çok olmuş. Şöyle şöyle vereceğim arkadaşlar. Bu şey de bozulmuş benim. Ya benimle uğraşıyor hepsi ya. Kimisi iyi geliyor da kimisi kötü geliyor.
Benim kolonya şişem de öyle.
Şurası bozulmuş, şurası. İnşallah düzelir de. Şu güzel çiçek gitti elden ya, üzüldüm ya vallahi. Ay, koktu bu da. Demek ki bayağı zehirli.
Oo, bayağı benim.
Ama mecburum vermeye. Ya bir de özünden özünden yemiş ya, ben ona üzüldüm. Ya tam göbekten. Şöyle. Hadi ya. Aa, tamamen bozuldu fıs fıs. Tam video çekecek zaman işi bildi. Bu da benimle uğraşır.
Sebzeciler. Satışçılar bitti.
Evet.
Şimdi bu başladı.
Evet, aynen öyle. Bu da bozuldu. Şu küpemde de bir beyaz çiçek var. Sinek gelmiş yine arkadaşlarım. Az geri durun Nuriye. Ama bu bozuldu. Az.
Şeyleri seçeyim.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Küpeliği geçenlerde beyaz sinek almıştı. Böyle var ya, kıtıradan başı gibi oldu. Adamların kafasında saç kalmaz, dökülür ya, aynı öyle olurdu. Şimdi gene banyoya götürdüm, bir yıkadım, ne ettim, getirdim, gene sinek olmuş arkadaşlar. Vallahi nereye kaçıracağımı bilmiyorum artık.
Şey ilaç vere vere ilaçlar da yaprakları kurutacak. Döküldü zaten hep. Şöyle vereyim, uzaktan uzağa bağalım. Ay rüzgar var bir de. Bu neyden meydana geliyor ben anlayamadım ki.
Ay, sinekler bir bırakmadı gitti ya.
Aynen. Evet arkadaşlar işte hem budadım hem çoğaltacağım Allah izin verirse. Bu ilaçtan verdim ama kurutur ama kalır. Ben bir deneyeyim. Siz de acele etmeyin. Böcek ilacı yazıyor üstünde çünkü. İnşallah bir şey etmez.
Galiba sinek öldürdüm.
Şöyle. Ya açık havada olanlar da gene olmuş. Bu kalanşolar çok nazik demek ki. Vay arkadaşlar çok üzüldüm gerçekten şunlara şöyle. Bunları geri dikeceğim şimdi. Bir videoda dikmek için, yani bunları çoğaltmak için de çekeceğim. Hayırlısı olsun bakalım. Evet arkadaşlarım, canlarım. Bugün de kalanşolarla geldik karşınıza. Kalanşolar bitlenmeseydi herhalde daha gelemeyeceğim sizin karşınıza bu kalanşolarla da. Kalanşolar unlu bit olunca sizin karşınıza çıkmaya karar verdim. <laughs> Artık böyle durumlar. Emoş hangi birine el atsın? Her şeye el atıyorum, baş gelemiyorum. Bahçe büyük, kocaman, çocuklar da var. Emoş'un halleri haller değil de hayırlısı bakalım. Uğraşıyor yine de iyi kötü. <coughs> Evet arkadaşlarım. Hoşça kalın, dostça kalın. Sevgiyle kalın. Mersin'den kucak dolusu selamlar gönderiyorum arkadaşlar sizlere. Öpüyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.